Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Canlar, şimdi aklınızdaki kişilerin en derin bilinçaltlarına doğru bir giriş yapıp bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı neler düşünüyorlar. Onlara dair bilmemizi gerektiren durumlar nelerdir? Anlık enerjide niyet ediyorum hepimizin adına. Niyet ediyorum kolektif adına ve zamansız bir zamana. Bakalım şöyle onlardan bize doğru enerjiler ufaktan ufaktan akmaya başlasın. Şimdi şöyle bir bakalım. Ama çok ilginçtir ki zaten açar açmaz o kadar sert bir enerjiyle başladı ki. Yani sürekli böyle yönetmeye çalıştığı bir enerji var. Hani sen elimin altında dur, ben seni yöneteyim. Hani bana göre şekillen dediği bir enerjisi var. Bu da muhtemelen ya toksikliğe doğru gider ya da sizi yorar. Çok zorlu bir sürecin içerisindesiniz. Yani bu bir gerçek. Çünkü hani karşı konulamayan bir çekim var her iki tarafında birbirine karşı. Yani atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Böyle kısır bir döngü adeta. Bu kısır döngünün içerisinde zaten aklınızdaki kişi diyor ki sana anlatmak istediğim gerekçeler var. Niye? Çünkü arkadaş ve çevremin etkisinde kaldığım bir süreçten geçiyorum. Oradan kaynaklı da diyor hani seni zaman zaman sıkabilirim, darlayabilirim. Zaman zaman böyle hani gereksiz böyle maddeler koyabilir sizin hayatınıza. Hani şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Yani sürekli böyle işi gücü sizi yönetmek, kendi bildiği şeyleri size dayatmak, onun istediği gibi bir yaşantı seçmeniz. Yani şu anda hani bugünkü enerjiyle ola ki aklınızdaki kişilerle bir ilişkiye başlarsanız veya yeniden bir iletişim içerisinde olursanız şunu bilmenizde fayda var. Hani bu kişi diyor ki senin bana göre şekil almanı istiyorum. Bana göre şekillen diyor. Siz de diyorsunuz ki yani içimde şüphe uyandıran durumlar var. Bunlara karşı tabii ki tedbirli olmanız şart. Çünkü bu kişiye karşı tedbirli olmazsanız üzebilir, yorabilir. Çünkü arkadan çevirdiği dolaplar var. Yani bir defa zaten en başında ailesi, arkadaşları, çevresi bu ilişkinizi onaylamıyor. Yani onun çevresinden hiç kimse sizinle olan bu gidişattaki ilişkiyi istemiyor. Yani size karşılar. Hani senle aklındaki kişi olmasın ne olursa olsun. Hani aklındaki kişi kimle olursa olsun ama senle olmasın. Yani çevresi o kadar yoğun derecede baskı yapıyor ki ailesi, yakınları. Yani bu kişinin çevresel faktörlerden kaynaklı maalesef gözü sende değil. Gelse bile diyor ki ben yönetirim. Benim canım istediği şekilde bu ilişki şekil alır. Zaten hani el alemin baskısıyla yaşıyorum. Zaten stres altındayım. Hani daha fazla sen de beni sinirlendirip lafımı dinlememezlik yapıp benim diyor iyice asabımı bozma. Yani siz de diyorsunuz ki benim bu şekilde ilişkiye inancım azaldı. Böyle temiz güzel bir hesaplaşma yapmanız şart. Yani aklınızdaki kişiyle oturun konuşun. Çünkü aklınızdaki kişi alenen sizi yönetmenin peşinde. Hani diyor ki ben yöneteceğim bu ilişkiyi.
Bana uymak zorundasın dediği bir enerjisi var. Sen burada ne yapabilirsin? Geçmişi biraz serbest bırakmalısın. Hani aklındaki kişi nasıl kendi bireysel menfaatlerine öncelik veriyorsa, seni böyle ikinci, üçüncü plana atıyorsa sen de öyle yap. Yani önceliğini kendi hayatına ver. Yeni biriyle tanışabilirsin. Bak çoğunuzun hayatına yeni insanlar, yeni sevgililer, yeni partnerler ya girdi ya da girmek üzere. Yani bugünkü enerjiyle girmiş zaten. Girmiş ama belki tanışmış olabilirsiniz. Belki de gün içerisinde yani tanışacak olabilirsiniz. Bir yerde denk gelebilecek olabilirsiniz. Bugün karşınıza çıkan insanlara çok ama çok dikkat edin. Çünkü onlar hayatınızda hani yeni açacağınız bu sayfada size en güzel yoldaşlığı yapacak insanlar olabilir. Yani yeni insanlarla tanışmak, onlara şans vermek bence çok daha mantıklı. Çünkü bu insan bu şekilde gelirse seni yorar. Hani bugün diyelim farz-ı misal geldi, tekrardan bir ilişkiye başladın. Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırır. Yani balık biraz baştan kokuyor arkadaşlar. Şimdi başta kişi neyse sonradan da böyle işte hani oyun üstüne oyun çeviriyor, mırın kırın etmeye başlıyor. Ya baştan kurallarınızı koymak, hani karşı taraf işine geliyorsa durması, işine gelmiyorsa baştan uzaklaşıp yol alması en mantıklısı. Hani zamanla ben bunu eviririm, çeviririm, işte kendime göre uyum sağlatırım değil. Yani baştan en başından peşin peşin ben şunu severim, ben bunu sevmem diye hani şartlarınızı ve kurallarınızı koymanız icap ediyordu. Çünkü başka türlü bu insan çok yorar, yorucu bir enerjisi var. Çünkü hani gel yüzleşelim konuşalım dediğiniz zaman böyle şey yapıyor, hemen kaçmanın peşinde. Kendi bireysel menfaatleri ön planda, hiç bunu hani söylemiyor, bu konuları hiç açmıyor bile size. Hani varsa yoksa böyle kendi bildiğini işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap, işte ben bunu senden bu şekilde istiyorum gibicesine böyle dayatmaya çalışıyor. Yani böyle bir dayatmacı ilişki de sizi yorar, alta çeker. O yüzden burada gözlerinizin birazcık açık olması şart. Başka türlü çünkü bu insan sizi yorabilir. Akabinde şöyle devamına bakalım sizleri neler bekliyor, neler yaşanır bu süreçte diye. Bakın bu süreç hani çok güzel bir sürecin ortasındasınız esasında. Hani dedik ya hayatınıza yeni insanlar gelebilir, terfi alabilirsiniz. Biraz böyle hani ilginizi çeken insanlar, durumlar var. Bakın birazcık böyle ortam değişikliği, insan değişikliği yapma zamanınız bence bana sorarsanız. Çünkü hani burada çok güzel şanslar var. Bakın güzel bir iş teklifi alacaksınız. İşsiz olan arkadaşlar varsa bir iş teklifi var. Bir terfi alabilirsin, yükselebilirsin veya yeni bir işe girebilirsin. Her şeyi affet, biraz risk al. Hani biraz ilgi çekici olman lazım. Hani ilgi çektiğin bir süreçtesin zaten ama biraz daha fazla kendini ortaya koyabilirsin. Hani şöyle baktığında sen diyorsun ki hayatımdaki kişiye veya aklımdaki kişiye ben küskünüm, kırgınım. Yani aklındaki kişiye olan küskünlük, kırgınlıklarını, dargınlıklarını da sen böyle birazcık hayattan çıkarmaya çalışıyor gibisin. Bunu yapma. Zaten ruhsal yönden korunuyorsun. Yani ruhsal planın desteği seninle, kader sana destek atmış. Hem maddi hem manevi. Şans senden yana, bolluk bereket senden yana. Yani elini neye atsan bereketlenebileceğin bir havadasın zaten. Ama sen burada derin düşüncelere dalmışsın. Böyle bir özlem var.
Böyle hani ya sen ya da aklındaki kişi sürekli birbirinizi böyle birinizden bir taraf böyle takip halinde. Yani dikkat edin, aklınızdaki kişilerle konuşmuyor olsanız bile takip ediliyorsunuz. Bakın takip etmek kartıyla vermiş yine. Kolektifin hani çoğu enerjisi böyle uzaktan aklınızdaki kişilerin hani bir şekilde birilerinden size dair haberler aldığını gösteriyor. Sizi takip ediyor resmen. Ya bizzat kendi yapıyor da birilerine yaptırıyordur. Aracılar vardır. Yani bu aklındaki kişi, hayatındaki kişi her kimse o hani seni böyle sürekli araştırıyor. Seni takip ediyor. Attığın her adımı biliyor yani. Ne yaptığını, ne yapabileceğini, kimlerle konuştuğunu, kimlerle konuşmadığını, senin hayatında senden daha çok hakim. Çok dikkat ediyor bu ara senin hayatına. O yüzden bu kadar hani tetikte olan, bu kadar dikkati yüksekte olan bir insan varken senin de bu insana karşı çok ama çok daha dikkatli olman icap eder. Burada yani biraz dikkatli olmak sana büyük avantajlar sağlar. Akabinde şöyle bakalım. Şifayla gelmiş. Fiziksel veya ruhsal bir konuda tedavi görmek, hastalıklardan kurtulmak, iyileşmek, beden ve ruh devasının dengelenmesi. Yani beden ve ruh bütünlüğünüzün sağlanabilmesi için burada şifa kartıyla geldi bakın. Gelip benden şifa çalışmaları alabilirsiniz. İlişkinize dair maddiyatla, maneviyatla, bolluk, bereketle alakalı veya ilişkinizde, hayatınızda sizi yoran, eden, sıkan güncel durumlar her neyse onlara dair gelip benden ilişki şifası alabilirsiniz. Şifa çalışmaları alabilirsiniz. Yani konu her neyse gelip yani sıkıştığınız her konuda size seanslar verebilirim, destek olabilirim. Oradaki o tıkalı yollarınız neyse o tıkanıklığı açmak için size elimden gelen bütün çalışmaları sunabilirim. Yani burada önemli olan sizin kendinize yatırım yapabilmeniz. Bakın fiziksel veyahut da ruhsal olarak bir konuda tedavi görmek zorundasınız. Hani bazılarınız görüyorsunuz, bazılarınız şifa yolunda hani fiziksel veyahut da hani ruhsal bir konuda bir tedavi görüyor. Eğer görmeyenleriniz varsa da şunu bilin, ruhunuz veya bedeniniz gün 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 böyle hani çürümeye başlamış. Yani diyor ki beni gör. Sen, hani kendi bedenin sana beni gör diye sinyaller veriyor. Mesela hani bu sinyaller nedir? Kilo alabilirsin. Hazımsızlık problemi yaşayabilirsin. Mesela gece hani sabaha kadar uykuların gelmiyordur veya saç dökülmelerin başlamıştır. Bir şekilde bir hastalık belirtileri vardır yani. Bütün bunlar hani ruhunda bir error olduğunu gösteriyor. Hani ruhun alarm veriyor. Diyor ki bende bir arıza var. Gel bu arızayı tamir et. Yani ruhundaki arıza bedensel arıza olarak hani sana sağlıksal sorunlarla alakalı da sinyaller verebilir, problemler verebilir. Yani bu ara şifa yolundan geçmek zorundasın. Kendini şifalandırmak zorundasın. Çünkü kendine eğer bu şifa çalışmasını ödül olarak vermezsen, yani burada fiziksel hastalıklar da sana hani davetiye çıkarmış gözüküyor.
Akabinde şöyle baktığım zaman maske kartıyla devam ediyoruz. İçi başka dışı başka olan yanıltıcı kimseler duruma göre şekil almak. Yani burada her iki tarafının da hani birbirine maske taktığı net. Hem sen aklındaki kişiye karşı maske takıyorsun. Acımadı ki yıkılmadım ayaktayım yapıyorsun. Hem de o sana maskeler takıyor. Yani ben seninle ilgili değilim, hayatımda başkaları var. Sen olmasan da olur, işte çevrem daha önemli falan filan diyor ama yani şöyle hani aklınızdaki kişi de eğer size böyle bir şey yapıyorsa hani benim çevrem, arkadaşlarım, herkes senden daha önemli, işte sen o kadar da önemli değilsin benim için gibi davranıyorsa, sizi değersizleştirmek için böyle hani sizi alta çekmek için bir şeyler yapıyorsa ona müsaade etmemeniz gerekiyor. Çünkü bu tamamıyla bir manipülasyon. Yani manipüle etmeye çalışıyor. Yani maksat sizi kendi istediği ipte oynatmaya çalışıyor. Buna dikkat edin, prim vermeyin. Annelik kartıyla devam etti. Doğurganlık, yaratıcılık süreçleri, anne enerjisinde olan bir kadının varlığı veya anneliği tatmak, bakım vermek, şefkat, neslin devamı. Burada beni dinleyen çoğu kişi anne olabilir veya annenizle alakalı travmalarınız olabilir. Sevgi eksikliği, şefkat eksikliği. Hani geçmişte bunları hani anneden beslenememe gibi, ilgi değer görmeme gibi bir takım böyle sorunlarınız patlak verebilir. O yüzden şifa kartı başta geldi ya. Bazılarınız annesiyle alakalı bir travma yaşamış olabilir. Bazılarınız şu anda güncelde çocuğunuzla belki hani bir travma yaşıyor olabilirsiniz. Hani bir annesindir ama hayat böyle senin üzerine üzerine geliyordur. Seni yoruyordur. Yani burada da kartlar diyor ki bu kadar maske takma, yıkılmadım ayaktayım deme, yıkılıyorsun. Yıkılmadıysan bile yıkılmaya az kaldı diyor. Yani şifalan diyor. Bak şifa kartını o yüzden verdim. Yani burada bir şeylerin değişip dönüşmesi esas, şart. Başka türlü olmaz. Yani burada eğer sen ruhsal yatırım yapmazsan kendine, fiziksel hastalıklar sana gel gel yapıyor. Haberin olsun. Yani kendine bu kadar yormaman lazım. Aklındaki kişi tamam, o bir şekilde hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Yine ben ona bakarım, ederim, ona dair bilgiler elbette hepinize vereceğim. Çünkü hepiniz hani bireysel seans alamıyorsunuz. Bazılarınızın maddi durumu olmadığı için en azından hani ben şunu istiyorum. Burada hani benim aracılığımla yine buradaki yaptığım açılımları takip ederek bile yani kendi heybenize bir şeyler katabilirsiniz. Bir bilgi bir bilgidir. Bazen senin hani görmediğin yerden aklındaki kişiler sana aradığın cevapları verebilir. Bu da yani senin yolunu, hayatını kolaylaştırır. Hayat pencereni değiştirmeni sağlar. Hani sen değişirsen dünyan değişir. Sen değişmezsen hiç kimse değişmez. Senin değişmediğin bir dünyada başkalarının değişmesini beklemek tamamıyla yani kendini kandırmaktır. Yani rüyadır. Yani rüyaya dalarsın. Hepsi bu. Ya da böyle bir süre hani kendini, acılarını hani unutmaya çalışırsın. Ağrı kesici almış gibi mesela. Alırsın, o ağrın geçer. Ama altta problem devam ediyordur mesela. Sen sadece acıyı dindirmişsindir. Ama orada dindirdiğin acı yarın bir gün bir başka sağlık sorunu olarak yine patlak verecek ve daha büyük bir şekilde verecek. Bu defa o ağrıyı da kesemeyeceksin. Ya ameliyatlık olacaksın ya bir şey olacaksın. Bunlar önemli. Yani fiziksel normalde hastalık denen bir şey yoktur.
Hani bunu bütün, bütün böyle benim meslektaşlarım bilir. Hani işin ehli insanlar bilir. Hastalık diye bir şey yoktur. Hastalık dediğiniz şey tamamıyla hani duygusal travmalarınız, o duyguların sıkışması, o duyguların değişip dönüştürülememesi, içinize atmanız, o attığınız duygularla da tek başınıza baş edemediğiniz için yani hayatın sizi böyle hastalıklarla cezalandırma şeklidir. Çünkü sistem hani iki şekilde çalışır. Ya ceza verir ya ödül verir. O ödülü alamazsan cezalarla karşı karşıya kalırsın. Cezalarla karşı karşıya kalmamak için sen önden kendini ödüllendirmelisin. Buna dikkat etmek zorundayız hepimiz yani. Hepimiz. Hani sadece birimiz değil. Mesela ben de hani şifa çalışmaları yapıyorum. İlişkileri şifalandırıyorum, hayatı şifalandırıyorum, danışanlarımı şifalandırıyorum ama her gün kendimi de şifalandırdığım muhakkak bir seans yapıyorum. Kendime özel hani oturuyorum, bir saat zaman ayırıyorum, kendimi şifalandırıyorum. Çünkü başka türlü olmaz. Sen ne kadar hani ben bu işin içindeyim, her şeyi biliyorum falan filan, istediğin kadar de. Yani o sınavlar bitmiyor. O sınavları hani zorlu bir şekilde atlatmamak için, böyle hastalıklarla falan sınanmamak için mecbur oturacaksın. Ne yapacaksın? Kendini iyileştireceksin. Kendine vakit ayıracaksın. Kendini şifalandıracaksın. Ben bile hala hem danışanlarımı şifalandırıyorum hem de günlük bir saat muhakkak kendime çalışmalar yapıyorum. Çünkü hepimizin ihtiyacı var. Çünkü hani günümüzde yaşadığımız dünya o kadar değişti ki. Adamlar frekanslarla oynuyor, iklimleri değiştiriyor. Yani doğanın dengesini değiştiriyor. Her şey değişti yani hiçbir şey aynı kalmıyor. Sen belki bugün aynı yerinde hani kalmaya çalışıyor olabilirsin. Konfor alanı sana biraz tatlı gelebilir ama dünya değişiyor. Bir takım insanlar durmuyor arkada. Sen duruyorsun diye dünya durmuyor. İnsanlar habire bir şeyleri hani kurcalamanın peşinde, dengeleri bozmanın peşinde bazı insanlar. Bozulan dengede de senin kendi dengenin şaşmaması için, akışa uyum sağlayabilmen için muhakkak kendini iyileştirmen, şifalandırman şart. Akabinde bakalım şöyle aklındaki kişiyle hani neler olur, süreç nereye gider, hani hep böyle mi kalacak veya ne yapman gerekiyor, neler olmalı? Şöyle bir bakalım. Şimdi enerjisi en azından güzel geliyor. Aklındaki kişi şunu söylüyor. Benim de diyor sana karşı duygularım var. Benim sana karşı duygusuz olduğumu zannetme. Yani senin bana duygunun olduğundan daha çok inan benim sana duygularım yüksek diyor. Hani senin duyguların hani benim duygularımın yanında devede kulak kalır, hiç kalır, küçücük bir şey kalır diyor. Hani bir nokta kadar bir şey kalır. Ama benim diyor inan hani benim sana karşı olan duygularım çok daha yüksek. Seninkinden bile yüksek diyor. Hani sana yükseldiğim bir evredeyim. Çünkü romantizm istiyorum, aşk istiyorum, aşka doymak, aşkı tatmak istiyorum diyor. Hani aşkı bir tek seninle tadabileceğimin de farkındayım diyor.
Duygusal bir ilişki istiyor esasında. Daha emin adımlarla ilerlemek istiyor. Daha harekete geçmek istediği, eyleme dökmek istediği bir takım olaylar söz konusu. Hani duygusal romantik gelmek istiyor. Hani diyor ben sana geldiğim zaman gayet samimi geleceğim. Gayet seni koruyucu bir şekilde geleceğim. Bana güvenebilirsin diyor. Sıcak ve samimi bir yaklaşımla size gelecekmiş. Yani diyor ki hani tamam ben sana sıcak samimi adımlarla gelmek istiyorum. Uçar adımlarla gelmek istiyorum. Ama şunu da bil diyor. Ben biraz böyle hani yastayım. Hayatta hani maddi manevi kayıplarım var, üzüntülerim var. Senden sonra yaşadığım hayal kırıklıklarım var. İçime kapandım, biraz ayrılık, hani kendi kendimle diyor, hani eski halimle bir ayrılık halindeyim, bir vedalaşma halindeyim. Eski benle vedalaşıyorum diyor aklınızdaki kişi. Yeni bir bene doğru adım atmak istiyor. Değişimin dönüşümün de hani tekrardan onun hayatına sirayet ettiği bir zaman diliminden geçiyor. Biraz değişmeye ihtiyacı olduğunu kendisi de farkında ama diyor tabii değişeceğim. Değişeceğim ama diyor hani bana en azından bir 5 hafta zaman ver. Hani biraz kafamı toparlayayım, biraz bir demleneyim, biraz dinleneyim. Şu kafam aklım başım bir yerine gelsin diyor. Ondan sonra dile benden ne dilersen yapalım beraber diyor. Yani buradan yana bir sorun yok. Ben diyor yani imparator gibi gelirim, bir sorumluluk alırım senin için. Ne kadar sorumluluk istiyorsan almaya razıyım senin için diyor. Sana güven de veririm, disiplinle de ilerlerim. Sana hani düzen de sağlarım. Tamam ama diyor arada kurallar da koyarım. Şimdi benim diyor sana karşı sorumluluk almamı istiyorsan benim koyduğum kurallara uyum sağla diyor. Hani siz ona uyum sağlarsanız onu koyduğu kurallara, o da diyor ki ben seni korurum, korur kollar sahip çıkarım, sahiplenirim, sorumluluk alırım senin için. Ama diyor benim koyduğum kurallara zıt gidersen, zıtlaşırsan benimle, yani o zaman diyor hani ben de tutarsız davranırım ki ben de bir şey yapamam sana senin için diyor. Yani benim istediğim başarı, huzur, hani kaygısız bir hayat. Hedeflerime ulaşmak istiyorum, memnun kalmak istiyorum, hayatta hani mutlulukları yaşamak istiyorum diyor. Mutlu olmak istediği bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Hani diyor ben mutluluğu istiyorum, mutluluğu hak ediyorum dediği güzel bir enerjisi var. Yepyeni bir şansla, fırsatla gelecek size karşı. Biraz acemice, biraz tecrübesiz, biraz toyca, cahilce gelebilir. Hani biraz böyle ergen gibi küçük küçük adımlarla gelebilir. Hani size yeniden gelmek istiyor, bir şeyleri toparlamak istiyor. Büyük büyük duygusallıklarla hani yükseldiği, size yükseldiği, böyle duygu olarak, aşk olarak size yükseldiği bir süreç var. Ama aşk olarak yükselebilir de bunu eyleme dökerken küçük küçük gelecek. Hani bu kadar büyük duygu selinin arkasında o kadar hani fırtına gibi böyle sular seller gibi böyle bir çağlıyor, çağlayan gibi böyle. Şelale gibi böyle harıl harıl akmaya başlıyor ilk etapta size doğru gelesiye kadar. Ondan sonra bir anda böyle fos diye sönebiliyor. Hani böyle bakıyorsun o hani şelale gibi çağlayan bu insan bir bakıyorsun minik minik adımlarla geliyor. Bebeksi adımlarla geliyor sana. Yani aşkım su sen ne yapmaya çalışıyorsun diye şöyle baktığın zaman hani diyor ki ben tamam geleceğim, bir şeyleri de düzelteceğim ama hani büyük büyük adımlar atmam, atamam diyor. Neden peki büyük adımlar değil de böyle küçük küçük adımlarla uğraşmanın derdindesin? Niye bu kadar zora sokuyorsun, yokuşa sürüklüyorsun işi? Şuradan bir bakalım.
Çünkü neden <coughs> diye soracak olduğum zaman biraz istikrara, biraz kararlılığa ihtiyacı var. Kararsız. Aslında kararsız da demeyeyim de kararlı kararsız. Şimdi nasıl olacak diyeceksiniz. Dur şimdi beyniniz yandı biliyorum. Şöyle. Biraz hırslı. Hani sağlam adımlarla zemine yere sağlam basmak istiyor. Yani diyor ben zaten senin için sorumluluk almak istiyorum. Sana doğru ilerlemek, gelmek istiyorum. Ara ara diyor seni şüpheye düşürebilirim. Çünkü küçük adımlarla geleceğim ya. Ben sana küçük küçük adımlarla büyük bir gelecek hani kuracağımızı söylediğimde diyor senin illaki benden şüphelerin olacaktır. Ama diyor ben de bu kadar hani büyük adımlarla gelebilmem için biraz hani adımlarımı sağlam atmaya ihtiyacım var. Biraz daha gözümün önünü görmeye ihtiyacım var. Biraz zamana bırakıyorum diyor. Yani daha büyük adımlar atabilmek için seni daha net bir şekilde böyle sarıp sarmalayıp koruyup kollayabilmek için biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü o biraz böyle şey hani daha böyle ciddiyetle değil de hani biraz havamızı yaşayalım, biraz anı yaşayalım, biraz sevinelim, gezelim, tozalım, hani uyum sağlayalım ya diyor. Arkadaş kalalım. Hani böyle arkadaş kalalım ama şöyle arkadaşlığı becerelim diyor hani biraz. Çünkü çok aradan o sular hani o köprünün altından çok sular akmış ya. Çok yüz göz olmuşsunuz ya böyle birbirinizle. O da diyor ki biraz şu hani aramızdaki bu soğuk rüzgarları diyor bir dindirelim. Bu soğukluk bir gitsin. Bir arkadaş gibi başlayalım seninle ama arkadaş kalmak için arkadaş olalım demiyor. Tatlı tatlı barışalım. Hani ufaktan ufaktan böyle taze taze flört ediyor gibi. Sanki birbirimizi yeniden tanıyormuşçasına bir süreç verelim. Bakalım görelim. İkimiz de diyor birbirimiz için hani ona göre ne yapabiliriz, ne yapamayız. Hani akışta bunun diyor en azından bir kararını verelim. Çünkü diyor benim çevrem bak beni yanlış yönlendiriyor. Çevresel faktörlerim var. Ailem, çevrem. Normalde diyor yani benden başka hiç kimse seninle olmam taraftarı değil. Hiç kimse seni istemiyor. Hani ben de bütün bu çevremde seni bunca istemeyen insanın arasında tek başımayım. Bu kadar insanla tek başıma mücadele ederken diyor sana büyük adımlarla gelmemi benden bekleme, gelemem diyor. Ha, istesem gelirim ama şimdi istemeyi de geçtim. İstemek istememek meselesi de değil diyor. Yani burada biraz böyle ferahlığa kavuşmaya ihtiyacımız var. Biraz daha böyle ruhsal yönden hani bir şeylerin güvencesini istiyor. Biraz daha böyle ayakları yere sağlam bassın istiyor. Hani sağlam şöyle hani zaten sizi istiyor, ne istediğini biliyor. Ne istediğini bildiği bir enerji ama adım atma hususunda hani büyük büyük böyle fedakarlıklar yapma hususunda şimdi ufaktan ufaktan geleceğim. Ufak ufak bir başlarım, bakarım hani oluyoruz mu olmuyoruz mu? Eğer oluyorsak daha büyük adımlarla gelirim. Ama baktım olmuyoruz hiç diyor çevremi de incitmem, kimseyi de incitmem, sağ solu da gücendirmem. Kimseyle hani düşman da kazanmam boşu boşuna gereksiz yere diyor. Hani oldu olursa seninle daha güzel büyük adımlara atmak isterim diyor. Ama seninle olmazsa en azından çevremde seni istemeyenlerle de yüz göz olmayayım. Onlarla da kötü olup hani çevremi de kaybetmeyeyim en azından diyor. Hani ola ki seni kaybedersem bari çevremi kaybetmeyeyim. Yalnız da kalmayayım demek istemesi buradan kaynaklı.
Yani niyeti kötü değil ama yani şöyle hani bireysel menfaatleri her zaman her şeyin üstünde biraz. Sizdeki olan hani bu ilişkinin bile üstünde. Sizin de öyle olmanız lazım. Size bunu öğretiyor. Hani bu ilişki mi kendi çıkarlarınız mı diye şöyle iki ara bir dere kalırsanız kendinizi seçmeniz lazım. Aklınızdaki kişi değil. Siz de hep bireysel menfaatlerinizi, bireysel önceliklerinizi yani ön plana almanız lazım. Önce can sonra canan demeniz lazım. Bu kişi bunu size öğretmek için şu anda böyle bir süreç yaşatıyor size. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.